Aslan.
Müziğe küçük yaşlarda başladım. Ya bir gitarım vardı. Gitarımı böyle kendi kendime çalmayı öğrendim. Bir müzik eğitimim yok. Lise yıllarında müzik gruplarımız oldu. Üniversitede de aynı şekilde müzik gruplarım vardı. Sonra mimarlık başlayınca iş hayatında bir, bir süre ara verdim. Çok yoğun çalışıyordum. Şu anda da devam eden Büyük Ev Ablukada grubuyla ilk konserimi otuz yaşında verdim. Yani arada böyle bir neredeyse bir beş altı sene bir boşluk vardı. Yani müzik hayatımın bir parçası. Zaten küçük yaşlardan beri hep müzikle iç içeyim. E, müzik dinliyorum. Müzik üretiyorum da bir prodüktör gözüyle de müzik dinliyorum. İşte dinlediğim müzikleri analiz etmek, işte onların nasıl kaydedildiğiyle ilgili düşünmek, yani böyle günlük hayatımın bir parçası. Gündüz mimarlık, gece e, müzik, konserler falan gibi ilerliyor. Şu anda iki tane grupta yer alıyorum. Büyük Ev Ablukada grubunun bas gitaristi ve bazı şarkıların bestecisiyim. Gülinler grubunda da gitar çalıyorum. Orada da besteler yapıyorum.
Arayan bulur, inleyen ölür, mevsim zaman.
Biz çok konser veren bir grubuz. Yaklaşık on on iki yıldır aktif olarak müzik yapıyoruz. Birçok konser salonunda konser verdik. İstanbul'da belki tümünde çaldık. Yani son yıllarda bu performans alanları ile ilgili mimari çalışmalar yapma fırsatı buldum. İzmir Opera binasıyla başladı. Onun tasarım ekibindeydim. Son bir yıldır bir konser salonu projesiyle ilgileniyoruz. Moda iskelesi ne yaptık? Onun alt katı aslında minik bir konser alanı, böyle bir küçük bir performans alanı olarak tasarlandı. Şu anda da Muammer Karaca tiyatro sahnesini yeniden ele alıyoruz. O projeyle ilgileniyorum. Birçok konser alanında hem mimar gözüyle, hem müzisyen gözüyle, hem de o şovun tüketicisi gözüyle bulundum. Yani bu durum beni üzerine düşündüğüm özellikle bu performans alanlarının tasarım konusunda derinleştiriyor. Şimdi bir mimar olarak bir, bir mekanın içinde bulunduğunuz zaman bu tabii bir mesleki bir dürtü olarak onun işte planını, kullanımını, tasarımına dair böyle durumları yani düşünüyorsunuz hep bir yandan. Çoğu zaman farkında olmadan. E, konser salonlarıyla ilgili de böyle işte o back of house'u, işte ne bileyim teknik e, donanımının teknik ekibi, oranın dizaynını, e, bu müziğin tüketicileri tarafından kullanma biçimlerini hep inceliyorum. Yeni bir tasarım yaparken bu bundan faydalanıyorum.
Mimarlıkta kamusal alanlarla ilgilenmeyi seviyorum. Kamusal alanlarla ilgili mimari projelerle ilgilenme fırsatım oldu çokça. E, müziği de bir kamusal e, üretim olarak görüyorum. Müzik eseri ya da bir bina fikri zihnimizden çıktıktan sonra bir e, bir sürece giriyor. O süreç içinde gelişiyor, e, dizayn tamamlanıyor, e, üretiliyor. Mimarlık nesnesinin de e, müziğin, yani bir şarkının da tüketicileri onu üreten kişinin düşüncelerinden çok farklı yerlere gidebiliyor. Dolayısıyla iki alanı da kamusal görüyorum. Bir ikincisi, üretim süreçlerinde birçok farklı disiplin çalışıyor. Bu disiplinler koordine oluyor. Yani mimarlıkta tabii çok daha büyük ölçekte bir koordinasyon bu ama e, müzikte de yani böyle ilk ortaya çıkan fikirden son haline gelene kadar e, birçok farklı ekip, farklı müzisyenler işin içinde oluyor. Dolayısıyla e, üretim süreçlerini de birbirine benzetiyorum bir anlamda. Ancak tabii müzik eseri bestelemek kurallara sahip olan bir durum değil. Sonuçta bir sanat eseri ve o sanatçının zihninden çıktıktan sonra ancak bir takım sanatçının kendi kaygıları onu şekillendirebilir. Bu eserin tüketicileri, müziğin, şarkıların tüketicileri, beklentileri, yani o kitlenin beklentileri yönlendirebilir. Ama mimari bir fikir zihninizden çıktığı anda birçok kural ve birçok farklı disiplin tarafından bir kuşatma altına alınıyor. Tabii ki fikri bir eser değil ama o fikri kısmı evet e, müzikle benziyor ama sonraki yolculuğunda yani birçok kural, birçok problemle karşılaşıyoruz. Aslında mimarlık bir bakıma bütün bu karşılaştığımız problemleri tasarımsal bir alana çekerek çözmek.